Böyle ikrarınan, böyle yolunan, cefalı yar bana lazım değilsen. Deli gönül sevmiş, vazgelmek olmaz. Mihnetli yar bana lazım değilsen. Deli gönül sevmiş, vazgelmek olmaz. Mihnetli yar bana lazım değilsen. Deli gönül sevmiş, vazgelmek olmaz. Gönül kalk gidelim sılaya doğru. Gönül kalk gidelim sılaya doğru. Bülbülün sevdası hep güllerinen, senin şirin dilin yad ellerinen. Çık salın sevdiğim engellerinen, görünmez gözüme lazım değilsin. Çık salın sevdiğim engellerinen, görünmez gözüme lazım değilsin. Çık salın sevdiğim engellerinen, görünmez gözüme lazım değilsin. Çık salın sevdiğim engellerine. Gönül kalk gidelim sılaya doğru. Gönül kalk gidelim sılaya doğru. Bülbül ah eyledi, kanlar ağladı. Gözüm yaşı sel sel oldu çağladı. Ecel geldi dört yanımı bağladı. Kılma cenazemi lazım değilsin. Ecel geldi dört yanımı bağladı. Kılma cenazemi lazım değilsen. Ecel geldi dört yanımı bağladı. Gönül kalk gidelim sılaya doğru. Gönül kalk gidelim sılaya doğru.